Bakın değerli vatandaşlar, dünden beri söyledim, özellikle bugün şu an burada milletvekili olmasına rağmen bir AK Partili olarak söylüyorum. Yine de AK Partili ama sıkıntı tabanda. Sayın Cumhurbaşkanımızın bundan haberi yok. Çiftçinin buralarda perişan olduğundan, ofisin şu an alım yapamadığından, yer olduğundan, olmadığından, sorunlar olduğundan haberi, haberi yok bak. Yetkililerin haberi olduğu halde bir yetkili gelip burada görünmüyor da açıklama da yapmıyor. Kenarda duruyorlar. Buğday da bak kaldırılıyor buradan. Ne olacak? Ben bu buğdayı gariban ihtiyaç olanlara hibe ettim. Köyde de var. Gelsinler vereceğim. Parasız vereceğim. Mahsulümüz elimizde kaldı. Bak görün yani. Sözümün de arkasındayım yani. Niye hiçbir Doğanhisar'dan yetkili gelip de bir açıklama yapmıyor? Bekle bekle. Ne zamana kadar bekleyeceğiz? Hasadın sonuna geldik. Yetkililer şu an kendi koltuklarında oturuyorlar. Doğanhisar yetkilileri. Yukarının ilgilenmesini istiyorum bununla, ilgilenmesini. Çiftçinin hakkını, Doğanhisar'ın hakkını aramasını istiyorum. Ben çiftçi, gariban çiftçi ve Doğanhisar için konuşuyorum. Kendi şahsım için değil. Gariban çiftçi beş liraya, altı liraya, beş buçuk liraya buğday veriyor. Zengine geçti miydi on lira oluyor buğday.
Selamünaleyküm. Bereketli olsun. İnşallah bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'ım hayırlı, sağlıklı yemeği nasip etsin.
Dört gün yattım, dördüncü günün sonunda işte arpa tozluymuş, almadılar.
Hepsinden, mazottan, hepsinden sıkıntılı.
Dinde olmayanı varmış gibi yaptılar. Hiç ne P K K ne Komünist Partisi, hiçbir kimse bu dine zarar vermedi. Bu vatana zarar vermedi. Allah aşkına, Allah aşkına kurtarın.
Sen üretim yaptın mı Hacı abi?
Aha ben geldim. İki buçuk milyar para vereyim ben kamyona. Üç gün yatayım. Yedi buçuk milyar kamyona para vereyim. Ben çiftçiyim. Sabaha kadar koyun gittim. Ha ben koyundan geleyim. Çobanım.
Şey nereden getirdi kamyon şeyi?
Saçıkara'dan geldim.
Saçıkara. Kaç kilometre buraya?
kırk kilometre.
kırk kilometre.
kırk kilometre.
Nakliye kamyon mu tuttunuz?
Ben taksi tuttum. Taksiyle geleyim. Sabaha kadar koyun güttüm ben.
Şey buğday neyle geldi?
Buğday, buğday motorla çektim evime.
Traktörle.
Traktörüne para verdim, getirttim. Ondan sonra kamyon tuttum, getirdim. İki buçuk milyar kamyon kirası vereyim günlük.
İki buçuk milyar.
İki buçuk milyar. Üç günden beri yedi buçuk milyar.
Ka- kaç kaç gün bekliyor? Üç gündür bekliyor mu?
Üç gündür bekleyip yedi buçuk milyar para vereyim.
Ama randevu, randevu sistemi var diyorlar. Hani randevu da verdiğiniz zaman o gün geldiği zaman alınması lazım randevu dediğiniz zaman.
Ya git iki gün sonra geldi. Attılar bana iki gün sonra. İki gün.
Yeter Allah rızası için ya.
Bu ofis Ateşçek devrinde yapılan bir memlekete ofis.
Eski bir ofis yani.
Eski.
Evet.
Şimdi millet aya çıkıyor. Şu remorklara bak.
Evet.
Dev remorklar. Öküzünden atından bura mahsul gelirdi.
Çekmiyorsun abi şu an.
Öyleydi. O zaman yapılmış bu.
Evet.
Bunun daha büyüğü yapılması gerekirken bele, belediyeye geçmiş.
Sattılar.
Nasıl geçti onu da bilmiyorum.
Evet.
Anladın mı? İnek almayı, dana emmeyi.
Ayıtla pirincin taşını yani. Çiftçi de buna müstahak.
Evet.
Hakkını arayacaksın. Hadi şimdi. Kimisinde tozu değiller, kimisi de efendim cılız değiller.
Ben de Gelecek Partisi Konya Milletvekili Hasan Ekici.
Sağlık. Bugün yine az. Geçenlerde beş gün yattım ya.
Şey, Allah Allah. Bir gün beş gün burada böyle sırada güneşin altında beş gün buğdayınızı ofise teslim etmek için beklediniz ve bir de randevu aldınız üç hafta öncesinden değil mi?
Evet. Evet. Evet bekledik. Evet.
üç hafta öncesinden bugün getir alacağız dendi ama beş gün bekleniyor.
Evet. Evet bir şey yok. Bizim yapacağımız bir şey yok yani.
Ama sen şimdi, şimdi şöyle Ekim'de şimdi sen tekrar ekeceksin.
Ekmeyeceğiz.
Hani maliyetleri ekmeyeceksin.
Ekmeyeceğiz. Ne, ne, ne ya?
Maliyetler değil mi? Fiyat olsun.
Önümüzü görsek eke. Sağ ol. Allah razı olsun.
Hayırlı işleriniz olsun. Hadi sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Bizi düşündüğünüz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
İnşallah yani olur mu çiftçiler?
Şimdi şöyle desek yanlış oluyor. Bir de
Yanlış da değil. Konuşmamız da lazım.
konuşturmuyorlar.
Ya bu, bu, bu ülkenin sahibi biziz ya.
Konuşturmuyorlar. Bir şey konuşamıyorsun yani.
O emanetçimiz ya.
Ben senin ne olduğunu bilmiyorum bu konuşasam.
Emanet.
Dertliyim ama konuşamıyorum.
O, ya biz köle mi olduk ya? Bu ülke bizim ya. O seçilenler de biz seçtik.
Kölenin
Tahıl Ambarı Konya Ovası'ndayız ve Konya Ovası'nda Kadınhanı Toprak Mahsulleri Ofisi Tahıl Alım Merkezi'ndeyiz. İlçe Başkanımız Yahya Bey var, Yahya Akbaş Bey ve yine Saadet Partisi İlçe Başkanımız Mehmet Bey ve İl Yönetim Kurulu üyelerimizle beraber e, çiftçilerle görüştük. Bir, fiyat, yani arpa ve buğday fiyatlarının geçen yıla göre neredeyse hiç artmadığını gözlemledik. sekiz bin iki yüz elli, sekiz bin iki yüz elli liraya alıyor. Geçen sene de hemen hemen bu fiyata yakın bir buğday fiyatı vardı. İkinci sıkıntı, çiftçilerimiz bir yılın bir yılda ürettiği ürünleri elden çıkarabilmek için, T M O'ya teslim edebilmek için randevu sistemine rağmen burada dört gün beş güne kadar beklemişler. Bu güneşin altında çiftçilerimiz buğdaylar, e, traktörleriyle, kamyonlarıyla sıra bekliyorlar. Ama randevu sistemi sağlıklı çalışmıyor. Randevu sistemi dediğiniz randevu günü gelinir ve boşaltılır gidilir şeklinde. Şu anda otuz beş derece sıcağın altındayız.
Daha sonra aynen aynen yani bu adamların bir su ihtiyacıdır, çay ihtiyacıdır, ne bileyim bir tuvalet ihtiyacıdır. Onların sıfır nokta olduğu e, kendi gözlerinizi gördünüz. İşte en büyük sıkıntı e, buraya alım yapılıyor fakat e, anlaşmalı silolara çiftçi yönlendiriyor. Bunlar hepsi maliyet.